Aa, motokeyf.
Bombaya kadar bırakırsın beni abi.
Atla.
Bir tane ben, benden su iç abi. Benim donum yırtıldı.
Nasıl yırtıldı?
Yırtıldı.
Motokeyf.
Kaç abone?
Çünkü kuzenim mi kardeşim mi?
Abi beni tanıdın mı?
Tanıdım tanıdım.
Biliyorum abi, aboneyim abi ben sana.
Eyvallah kardeşim. Kardeşim ışık yandı, ışık yandı.
Ben senin, ben senin hayranınım.
Eyvallah kardeşim. <laughs> Sağ ol kardeşim, sağ ol, sağ ol.
Abi ben seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Abi dedemiz.
Videodayım, hadi araba geldi. Görüşürüz. <laughs> Aleykümselam. Yok kardeşim ya.
Sana biriymiş şuraya bombaya kadar bırakır mısın? Bombaya kadar bırakır mısın beni abi?
Atla. Boyun yetmedi mi? Aç orayı bas. Nerede ineceksin?
Bombay market var ya.
Tamam. Bindin mi daha önce?
Bindim abi, çok bindim buna ya.
Ama buna binmedin.
He abi buna, buna nerede bineceğim abi? Eyvallah abi.
Ne demek kardeşim?
Bir tane ben, benden su iç abi.
Sağ ol kardeşim, hiç gerek yok ya. <laughs> Eyvallah kardeşim, sağ ol. Heh.
Benim donum yırtıldı.
Nasıl yırtıldı?
Yırtıldı abi.
<laughs> Hadi görüşürüz, eyvallah. <laughs> Çocuğun donu yırtıldı. <laughs> Ulan suyu da bıraktı buraya. Sıcak değildir inşallah orası. Neyse, en fazla motor yıkanmış olur ya. <laughs> Çocuk için değişiklik oldu ya. Günü şenlensin. <laughs> Pantolonu yırtılmayaydı iyiydi ama. <laughs> Yapacak bir şey yok artık. Bak burada suyum var. Buz gibi. Buz gibi. <laughs> Nereden buldum biliyor musun? Şurada ışıklardan geliyorum. Çocuğun birisi dedi, abi beni Bombay Market'in oraya kadar bırakır mısın? Çocuk bunu aldı buraya sokuşturdu gitti zorla. Bir de pantolonu yırtılmış. <laughs>
Bir gün ararsa neredeyim, nasılım diye sorar. Pişmanlık duyup da bir gün ararsa neredeyim, nasılım?
Neredeyim, nasılım diye sorarsan.
Abi YouTuber mısın?
Abi YouTuber mısın?
Adı ne?
Ne?
Motokeyf.
Kaç abone?
seksen bin.
seksen bin.
Aynen.
Abi abi.
Belli oluyor abi.
Paylaşacağım sizi YouTube. Motokeyf YouTube'dan izleyin kendinizi.
Abi benimki Ali Azat.
<laughs> Ponçikler ya. YouTuber mısın abi? Evet kardeşim. Belli oluyor zaten abi. <laughs> Müziğe devam.
Gecenin
Abi sen YouTuber değil misin? Abi senin kardeşim var bir tane.
Kardeşim kim?
Kardeşim kuzenim mi kardeşim mi?
Abi beni tanıdın ben sana yazdım.
Tanıdım tanıdım.
Biliyorum abi, aboneyim abi ben sana.
Eyvallah kardeşim. Kardeşim ışık yandı, ışık yandı.
Ben senin hayranınım.
Eyvallah kardeşim. <laughs> Sağ ol kardeşim, sağ ol, sağ ol.
Abi ben seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Alır mısın abi?
Canım benim, param yok yanımda. Çok teşekkür ederim sana. Hiç gerek yok kardeşim, hiç gerek yok. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Vallahi abi hep seni görmek istiyorum.
Canım benim, çok sağ ol. Motorda koyacak yerim yok şu an.
Abi şuraya koy ya da şuraya koy.
<laughs> Tatlım çok teşekkür ederim, sağ ol.
Bay bay abi.
Görüşürüz, kendine iyi bak. <laughs> Canım benim ya. <laughs> Bir dahaki gelişimde o çocuğa bir şeyler vermem şart oldu artık. Canım benim ya, ne güzel koşturuyordu öyle. <laughs> Oğlum bu ne sıcak. Termometreye baksam kırk iki derecesi vardır bunun ha kesin. Abartısız kırk iki derece kesin. Gençler ne yapıyorsunuz?
Ana moto keyif.
Ne haber, nasıl gidiyor?
İyi, geçen denizleri çekmişsin abi, taksideki kızlara bakıyorum.
Aynen aynen.
Veri mi soksun?
Yok sağ ol. Bu sıcakta nasıl duruyorsunuz burada ya?
Şaka.
Şapka takın bari, bir şeyler yapın ya.
Kadir al adama götür al.
Kardeşim şunu alın, içecek bir şeyler alın. Soğuk bir şeyler için kalanını da paylaşın, tamam mı?
Tamamdır abi.
Hadi görüşürüz.
Mustafa.
Kardeşim. Kardeşim arkadaşlara para bıraktım biraz. Sen daha soğuk soğuk bir şeyler iç.
Abi de mısın?
Videodayım, hadi araba geldi. Görüşürüz. <laughs> Canlarım benim ya.
Oha! Abi cidden yazdın mı döneceğini hiç beklemiyordum. Estağfurullah abi, lafım olur. Düşünmen yeter. Kadir bir şey söyle lan. Gülme şerif. Bir şey söyle. Abi bizim videoyu ne zaman açacaksın ya?
Dayı ne yapıyorsun sen orada ya? Yolun ortasında. Gelen geçene bağırıyor. <laughs> Dur lan dur, hemen siz de gaza gelmeyin. Ben dayıya çaldım kornayı. Yandı. Görmedi bizi dayı. <laughs> Keyifler yerinde. <laughs> Nasıl kaçtı? <laughs> Artist artist yürüyordu. Yaklaşınca birden kaçtı. <laughs> Ulan ya. Duracağımı yavaşlayacağımı falan zannetti galiba. <laughs> Neyse müziğe devam. Bak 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 hareketlere bak. Ne oluyor lan? Ana bilerek yapıyormuş ya. Ben de diyorum bir şey mi oldu acaba? Ne güzel kırıtıyorsun sen öyle.
Selamünaleyküm abi. Kameraya mı çek?
Aleykümselam, aynen kameradasın. Dikkat et dikkat et, fırlayacak şimdi altından. <laughs> Wow, ara gaz da veriyor ha.
Abi yırtık adam var mı?
YouTube'dan izlersin Motokeyf.
Sen burada mini motorları çekmedin mi?
Evet benim o.
Ha sen misin o?
Evet benim. YouTube'dan izle kendini.
Adın ne?
Işık yandı. Motokeyf. Geç hadi geç, öne geç. Çarpar marpar bu şimdi birine. Aman aman.
<laughs> Sen abi burada ufak motorları çekmedin mi diyor. <laughs> Ponçikleri diyor yani.
Abi videoda mısın?
Videodayım kardeşim. Eyvallah. Kayıttasın. Ne haber?
Ee, gel bir döner ısmarla.
Vallahi yetişmem gereken bir yer var. Çok sağ ol. Bir gün geleceğim ama. Tamam.
Instagram'dan
Eyvallah. Öyle mi? İsmi neydi? Tamam. Videodayım kardeşim. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ya ya Motokeyf İzmir'in her semtinde, mavişle gözler üstünde. Seni çınlatır kulağını Akrapovic, hızına yetişemez senin asfaltta. Veya gezelim el ele dağda bayırda. Video eminim ki hali hazırda. Yüzümü görmediğin adam motokeyf, moto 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 motokeyf ya ya. Motokeyf ya, moto motokeyf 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 ya ya.